Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda bir arkadaş var. Işık.
Merhaba.
Merhaba Işık.
Bugün size cutting food oyuncağını tanıtacağız. Işık, senin de yardımınla açalım artık.
Hı hı.
Şurasından. Bir dakika. Evet, Işık bence bir kişi yapsın bunu. İşte
Nasıl çıkacak ya?
şuradan yırtalım Işık. Yırt. Ay.
Bu çıkmıyor.
Yırt. Evet, çıkar açalım. İşte. İlk önce tanıtayım arkadaşlar. Evet çocuklar. Evet arkadaşlar, böyle bir tane şeyimiz var. Bunun üstüne koyup kesebilir, kesebiliriz.
Kesme tahtası.
Dur bir dakika Işıkçı. Bir malzemeleri tanıtalım Işık.
Oy.
Buradan.
Masanın üzerine boşaltın onu.
Bir arkadaşlar böyle bir bıçağımız var.
Çilek var.
Bir elmamız var.
Evet. Işık senin elindeki ne?
Limon var.
Limon.
Bir tane üzümümüz var.
Karpuz var.
Böyle bir çok dikkatli takmamız lazım.
Muz var.
Karpuzumuz var. Aa, ayvamız var. Çok güzel. Açıp göstereyim.
Ya o limon.
Yo, ayva.
Limon.
Hmm. Ayvaya çok benzetti.
Portakal.
Ananasımız var.
Evet, bence siz bize
Kasada.
Çileğimiz var. Ve muzumuz var.
güzel bir meyve salatası hazırlayın şimdi.
E, size meyve salatası hazırlayalım.
Tamam.
İşte ilk önce kes.
Ya bu nasıl?
Oo, çok eğlenceli.
<laughs> Evet. Böyle bir kasemiz olsaydı portakallarımızı kestik. Yeriz şimdi bunu hapur hapur şimdi.
<laughs>
Ben muz kesiyorum. Muzlarımızı da kestik.
Şimdi sıra bende.
Aa, üzüm kes.
Yo, ben şunu keseyim. Oo.
Neyse alırız, sorun değil.
Ay. Çatır çutur kesiliyor. Sen.
Evet, yine sıra bende. Üzüm açayım. Uçuyorlar hepsi.
Sıra bende.
Ah.
Ben limon keseceğim.
Hiçbir şey olmaz.
Oy. Uçtu.
Limonumuz kesildi.
<laughs>
Elmiş koyunu da keseyim ben.
Ve gene karpuz düştü.
Evet, son iki tane meyveniz kaldı.
Evet, ben karpuz.
Ya onu ben keseceğim.
Tamam, sen kes, ben de karpuzu keserim.
Sıra Işık'ta.
Şimdi karpuz alalım ve onu keselim.
İşte karpuzumuz gelmiş oldu bu böylelikle. Ver bakalım bıçağımı. Karpuz çok ağır.
Sert.
Evet, bayağı da sert. Evet arkadaşlar, ben arkadaşımla oyunuma devam ederken diğer videolarıma uğrayıp beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Işık sen de bay bay yap.
Görüşürüz.